Tayland ve Çin yasa dışı göçmenler ve terör konusunda anlaşmaya vardı ve illegal göçmenlerin geri yollanmaları konusunda mutabakat yapıldı.
Ya zulüm bunlar, zulüm. Geri göndermen. Şu iş mi ya? O gönderiyor, bu öbürü denize atıyor. Böyle sevgi olmaz. Bu ne Çin'e yakışır ne Tayland'a yakışır.
O tarafta vardı.
Çok zalimce bir karar. Öyle diyeceğine, değil mi? Onlara iş imkanı sağlarsın, efendim, giyecek, yatacak yer temin edersin, barınacak yer temin edersin. Ne kadar egoistçe ve zalimce bir ifade ya. Adam sana gelmiş, aç, perişan. Niye gönderiyorsun adamı ya? Evet.
Çin'e iade edilecek iki yüz kardeşimiz ama iadeleri durumunda asılmaları da gündeme gelebilir.
O tarafta vardı.
Bakayım. Bir daha söyle bunu.
Ee, anlaşma doğrultusunda iki yüz kardeşimiz Çin'e geri iade edilecek.
Ee, şimdi Efe açıklama yapar, Tayland titrer. İnşallah. Efe'ler, Efe tekti, iki tane oldu şimdi. Maşallah iki Efe'miz var.
Maşallah, evet.
İyi. Ama başkanlık sistemi olursa olmaz. O zaman başbakanın konumu çok zayıf olacak. Şu an gerçek başbakan. O zaman çok acayip olur.
Tayland'da Adnan Bey bildiğiniz gibi e, Rohingya Müslümanların, yani Myanmar'dan kaçan Müslümanların sığındığı bir yer ama oradan geri gönderiyorlar sürekli Müslümanları.
Ya ona e, Tayyip Hocam demeç üstüne demeç versin, çok korkar onlar.
Evet, inşallah.
Türkiye'nin gücünden çekinirler. İslam ülkelerine de eğer sözü geçiyorsa onlara da söyletsin. Yani uyarı çok etkili bir şeydir. Ee, Türkiye istemiş Tayland'dan ama Çin bu tarz kaçak göç vesaire konuları meşru gibi göstermesin kimse, Türkiye karışmasın demiş. Şimdi onun öyle demesi önemli ya. Türkiye azarlasın. Çin'i azarlasın.
Gösterin.
Gönder bana asacağım diyor. Ne demek bu ya?